Merhaba sevgili kadınlar. İşini kurmak ve geliştirmek isteyenler için çektiğimiz video serimize bugün devam ediyoruz ve yanımızda bugün mali müşavir Şeyhmus Yardımcı var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bugün şahıs şirketi nedir? Nasıl kurulur? Hangi evraklara ihtiyacımız var? Gerçekten kurmak zorunda mıyız gibi aslında sorularımıza yanıt almak istiyoruz. Şeyhmus Bey'i de bunun için ağırlıyoruz. Peki Şeyhmus Bey, şahıs şirketi dediğimiz şey aslında nedir? Ne demek istiyoruz biz şahıs şirketi derken?
Şahıs şirketi dediğimiz zaman aslında vergiye tabi olup devlet kayıtlarına vergi mükellefi olarak girmek anlamını taşır.
Hı hı.
Yani devlete başvuruyorsunuz ve diyorsunuz ki ben işlerimi, ticari işlerimi artık sizin kaydınız altında yapmak istiyorum. Vergimi ödemek istiyorum. Başvurusunu yapıyorsunuz. Gelip tespitini yapıyorlar. Bu faaliyetin nasıl olduğunu, nerede yapıldığını kontrol edip bir tutanakla sizin bu kaydınızı gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Siz bundan sonra yaptığınız ticari faaliyetlerin sonuçlarını ve aşamalarını belirli periyotlarla Maliye Bakanlığı'nın ilgili birimlerine aktarıyorsunuz.
Hı hı.
Oluşan vergilerinizi ödüyorsunuz.
Yani aslında resmi olarak artık ben işimi yapmış oluyorum ve yasal burada zorunluluklarım da oluyor.
Tabii.
Peki ilk başvururken diyelim ki ben bir evde üreten bir kadınım ve yaptığım işleri resmi olarak yapmak istiyorum.
Hı hı.
Şahıs şirketi olmalı mıyım hemen yoksa başka bir şeyden yararlanmalı mıyım? Bunun bir maddi olarak bir limiti var mı? Kazanç limiti var mı? Şu kadardan sonra kesin olarak şahıs şirketi açmalıyız gibi.
Şimdi limitler var ve her yıl güncellenir.
Hı hı.
Geçen yıl 500 bin civarında olan limit 2025'te daha yayınlanmadı ama yaklaşık yeniden değerleme oranında %45 oranında yukarı çekilecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani 700-750 bin bandına gelir diye düşünüyorum.
Hı hı.
2025 yılı için. Normalde esnaf muaflığından faydalananlarda bu kadar bir cironun zaten ulaşılamayacağını düşünüyorum. Bu seviyeye gelindiği zaman zaten iş biraz daha ticari faaliyete dönüşmüş olur ve gerçek mükellefiyete, gerçek bir ticari işletmeye sahip olmanız gerekebilir.
Hı hı.
Bu çalışırken geçirdiğiniz aşamaya bağlı. Yani siz evde atıyorum her ay 3 kazak örüp üretiyorsanız ve bu böyle sürekli gidiyorsa sizin kendi emeğinizle yaptığınız şey bu esnaf muaflığından.
Hı hı. Hı hı.
Ama şartlar sizi zorlar. Sizden talep gelirse işte 100 tane kazak, 200 tane kazak, bu tabii miktarlar fiktif söylüyorum.
Hı hı.
Talep geldi ve siz bunu Organize edip bu hizmeti ya da bu ürünü ortaya çıkarmak için belki dışarıdan işçilik alabilirsiniz, üretim desteği alabilirsiniz. Bu çerçevede ister istemez zaten o limitleri aşıp ticari işletme kurmak durumunda kalabilirsiniz. Bu tamamen sizin çalışma standardınıza ve yaptığınız ürünün pazarda göreceği ihtiyaçla ilgili bir olay.
Aslında bir de diğer yandan aslında esnaf muafiyetinde kadın eğer kendi el emeğiyle ve kendi başına veya aile bireyleriyle birlikte üretiyorsa o şeyde kalıyor.
Tabii çalışmayacak, evet.
Yoksa hani dışarıdan bir destek almaya başladığında aslında zaten orada başka bir statüye geçmiş olması gerekecek her halükarda, değil mi?
Evet, üretim desteğinden bahsediyoruz ama mesela bu devletin teşvik desteklerinden bahsetmiyoruz. Devletin teşvik destekleri hem evinde esnaf muaflığından yararlananlara özel olabilir ya da ticari işletmesi olanlara olabilir.
Hı hı.
Bu değişiklik gösterebilir. Bulunduğunuz koşula göre verilen desteği ilgili birimlerden hem bilgi alınabilir hem şey yapılabilir yani.
Hı hı. Başvurulabilir. Peki başvuru süreci nasıl ilerliyor?
Başvurulabilir.
Bir de bu süreçte aslında böyle bu isimler işte şahıs şirketi, limited şirketler falan böyle bunlar böyle ilk duyduğumuzda bilinmez ve böyle kocaman işlermiş gibi görünüyor. Bu konularda aslında bir başvuru yaparken, resmi süreci ilerletirken bir destek almaya ihtiyacımız var mı sizce? Hangi evrakları götürmemiz gerekiyor? Nasıl oluyor oradaki süreç?
Şimdi işletme, ticari işletmeye kurduğunuz zaman bir iş yeriniz olması lazım. Esnaf muaflığında evinizde yaparsınız ama ticari bir işletme kurduğunuz zaman bir iş yerinizin olması lazım.
Evet.
Bu iş yerini Maliye Bakanlığı'nın ilgili birimlerine iletirsiniz, bildirirsiniz. Yani bu kira kontratıyla olur ya da tapuyla olur. Ben bu iş yerinde, bu adreste şu işi yapacağım.
Hı hı.
İşte yanımda eleman çalıştıracağım ya da çalıştırmayacağım
Hı hı.
şeklinde bir dilekçeyle başvuruyla yapıyorsunuz. Maliye ilgili birim, yani devlet gelip sizi kontrol ediyor, bir tutanak tutuyor, yapabileceğinize inanıyor, ne yaptığınıza bakıyor, bulunduğunuz yeri tespitini yapıyor ve size çalışmanız için izin veriyor.
Hı hı.
Siz de bundan sonra faaliyetinizi gösteriyorsunuz. Belirli dönemler içerisinde belirli bildirimlerde bulunuyorsunuz. Sizin şu kadar gelirim oldu, şu kadar giderim oldu bildirimlerini yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bunun üzerinde oluşan yükümlülüklerinizi, maddi yükümlülüklerinizi yerine getiriyorsunuz. Tabii bunu yaparken profesyonel destek almak zorundalar.
Hı hı.
Yani bir mali müşavirle çalışmak zorundalar. Bir beyannamelerini mali müşavir imzalamak zorunda en azından. Zaten kendileri de bu konuda İşin tekniği açısından nasıl biz her işi yapamıyorsak onlar da bazı işleri yapamaz. İşin teknik yanı var. Bu çerçevede bir profesyonel destek almaları lazım.
Aslında profesyonel destek kişiyi de burada hem güvende tutan hem de süreci kolaylaştıracak bir yöntem mi?
Tabii ileride cezai yaptırımlarından uzak tutar. Hatalardan, çünkü devlete karşı yapılan hatalar cezayı gerektirir.
Hı hı.
Bir profesyonel destek aldığı zaman bu cezai yaptırımlardan, hatalardan uzak tutar.
Hı hı.
Ödevinin doğru yapılması, zamanında yapılmasını sağlar.
Hı hı.
O yüzden destek alması gerekir.
Sizin söylediğiniz şeyden aslında başka bir şey daha aklıma geldi benim. Dediniz ya şirket kurarken işte gidip bir bildirimde bulunacak ve işte ben şurada işimi yapacağım, şu kadar kişiyle çalışacağım diye. O zaman demek ki iş gelişirken de yanında diyelim ki 2 kişiyle çalışmaya başladı. İşte 5 kişi ile devam edecek, işi geliştirmeye devam ediyor. O zaman burada da bir bildirim yapması gerekir diye anlıyorum, değil mi?
Tabii sigortaya bildiriyorsunuz.
Evet.
İşte hiç işçi çalıştırmadınız, başladınız. 3 ay sonra bir kişi aldınız, 6 ay sonra bir iki aldınız. Sonra bunları gücünüz yetmedi, bunları çıkardınız. Ya bunlar hayatın, ticari yaşamın İşte burada sürelere, zamana, hesaplamalara uygun hareket etmek lazım.
Evet, mümkün şeyler.
Mesela personel geldi. İşte siz normalde normal çalışan bir insan nedir? Verdiği net maaşın gider olduğunu düşünür ama devlet karşısında değil. Yaklaşık net verdiğiniz bir personelin maaşı %40 size fazla maliyet olur. Ortalama söylüyorum, birebir hesaplamıyorum. 100 lira veriyorsanız bir net ücret size 140 lira. Bunun hesaplaması lazım, devlete bildirilmesi lazım. Bu 40 liranın ilgili yerlere ödenmesi lazım gibi.
Yani aslında şahıs şirketi kurarken de kurduktan sonra da her aşamada artık devlet nezdinde hangi kanunlar, kurallar, işte ödemeler, beyanlar vesaire bunlar varsa onunla eş zamanlı olarak ilerlememiz gerekiyor.
Tabii destek.
Bu şekilde ilerlemediğimizde de bir cezai yükümlülüğü var.
Hata yaparsanız var elbette. Ama tabii bir de zorunluluk var.
Hı hı.
Yani devlet diyor ki bazı bildirimlerini yapmak için arada bir mesela mahkemelere avukat olmadan giremezsiniz. Ya siz gireceksiniz ya avukat girecek.
Hı hı.
Başka birini giremezsiniz. Herhangi birini benim yerime vekalet edeyim de gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu vergi ve sigorta bildirimlerinde de devlet mali müşavire şey yapmış, yetkili kılıyor.
Yetkili kılıyor. Hı hı.
Bu yüzden destek almak zorundasınız yani orada.
Yani bir mali müşavir olmadan aslında bu sürecin tamamını ilerletemiyoruz.
İlerletemezsiniz. Hatalar çok olur, cezalar çok gelir denerseniz bile zaten gitmez yani. Beyan vermek bile zorlarsınız yani.
Peki özellikle bizi böyle daha çok kendi işini kuran, geliştiren, evde üreten, üretimini biraz daha dışarıya taşımak ve büyütmek isteyen kadınlar izliyor.
Böyle bir üretim ve böyle bir girişimci kadın kitlesini düşündüğümüzde sizce şahıs şirketin avantajları ne olur bizim gibi kadınlar için?
Şahıs şirketin avantajı şu olur. Çabuk sizi çabuk duruma çabuk adapte olmanızı sağlar. Hareket kolaylığı arttırır. Basit söylüyorum. Çabuk açılır, çabuk kapanır. Daha az masrafla açılır, daha az masrafla kapanır. Şirket öyle değildir. Yani ticari işletme bir ortaklıktır, bir limited şirket, bir anonim şirket. Kuruluş süreci uzundur. Çok fazla maliyetlidir. Kapanma süreci de uzundur. Yani bir tüzel kişiliği, yani limited şirket, anonim şirketi kapatmaya kalksanız 6 ay sürer bu iş. Ama şahıs firmasında bir günde açar, bir günde kapatırsınız. Tabii bazı koşulları da var bunun. Mesela aldınız, çok fazla stoğunuz var. Onları satmanız lazım ki kapatasınız.
Anladım.
Yani sizin kendi şeyiniz haricinde bir sizi kısıtlayan zaman süreci olarak sıkıştıran yok. Ama diğerlerinde her şeyi bitirdiniz. Siz kapıyı vurup çıkabilirsiniz ama yasa der ki bir 6 ay bekleyeceksiniz.
Şahıs şirketinde böyle bir bekleme sürecimiz yok.
Öyle bir bekleme yok.
Daha hızlı şekilde ilerliyor.
Yani daha hızlı hareket edebilirsiniz. Sonra dedim ki maliyet hakikaten diğerinden tüzel kişiliklerden daha düşüktür. Yalnız burada şunu da söylemek istiyorum. Kaldırılması gündemde ama esnaf muaflığı ve ticari işletme haricinde basit usulde vergilendirme diye bir şey var. Yani belirli koşulları sağladığınız zaman basit usulde vergilendiriliyorsunuz. Hesaplarınız çok kolay. Bir esnaf odasına kaydoluyorsunuz. Muhasebeciye ihtiyaç duymuyorsunuz şu arada. Bugün için söylüyorum. Bizim Türkiye gibi ülkelerde koşullarımız, yani bu tür mevzuat çok çabuk değişir. Sabah kalkarız, başka bir şey söylenir. Bir saat sonra başka bir şey söylenir. Şimdi bu söylediklerimi de anlık düşünün aslında siz.
Evet, biz onun için hani özellikle belirtelim. Bunu 2024 için düşünüyoruz. Önümüzdeki sene yine güncelleriz şuradaki durumu.
Evet, hem böyle limitler artıyor, değişiklikler artıyor, şey yapıyor. Bir de ticari işletmeye kuran arkadaşlarımıza isterim ki hesaplamalarını, fizibilitesini çok iyi yapsınlar. Yani dediğim gibi, az önce söylediğim gibi personel maliyetini net ücret olarak düşünmesinler. Bakın, normal bir işletmenin hiçbir şey, bir kira yeri gösterdiği zaman %25 kiranın vergi maliyeti var. Yani 100 lira kira veriyorsanız 25 lira da o kiranın vergisini devlete ödüyorsunuz herhalde. Sizin 100 lira kiranız değil, 125 lira kiranızdır.
O zaman biz hesaplarken 125 lira üzerinden kendi bütçemize koyacağız.
Ona göre doğru, bunu da şeyle biraz belki muhasebeci yardımcı olabilir. Hiçbir şey yapmazsanız, kira bile ödemezseniz sizin aylık vergi maliyetiniz 1600-1700 lira. 2025 yılı için konuşuyorum. Yani hiçbir şey yapmadım demenin bedeli aylık 1600-1700 lira.
Bedeli zaten 1600 lira.
Bunun içinde ne kira var, ne kiranın vergisi var, ne muhasebeci var, ne elektriğiniz var, ne suyunuz var.
Yani böyle bir yükümlülüğü var bunun. Bu korkutur mu bilmiyorum. Ama önemli olan ne kadar vergi ödediğimiz, ne kadar maliyetli olduğu değil. Ben bununla ne kadar katma değer yaratır mı düşünmek. Katma değer yarattığınız sürece bu giderlerin hiçbir anlamı kalmıyor. Hepsini ödeyebiliyorsunuz zaten. Önemli olan o giderleri, ürününüzün giderleri karşılayabilecek
Hı hı.
getiri elde etmesi.
Evet, oradaki o satışı gerçekleştirebilmek.
Bunu da hesaplayabilmek için bu maliyetleri doğru hesaplamak lazım.
Bir şey daha soracağım. Aklıma bir şey daha geldi şimdi.
Tabii buyurun.
En başta aslında biz başvururken gittik, başvuracağız ve diyoruz ya ben işte şu işi yapacağım ve şurada yapacağım. Burada gösterdiğimiz adresin illa bir iş yeri adresi mi olması gerekiyor? Yoksa bir ev adresini de gösterebiliyor muyuz?
İşin yapılabileceği her yeri gelip kontrole bakılıyor ya.
Evet.
Orada o işin orada yapılıp yapılamadığı da kontrol ediliyor.
Hı hı.
Yapılmaya uygunsa kabul ediliyor. Ya aslında vergi mantığın dışında bir olay değil. Çok özel durumlar hariç. Ya siz burada bu işi yapabiliyorsanız burada bir danışmanlık küçük 3 metrekare ortada danışmanlık yapabilirsiniz. Ama 5 makinelik tekstil atölyesi açamazsınız.
Evet.
Yani mekan, fiziki mekan müsait olmaz.
Peki şöyle şeyler oluyor mu? Diyelim ki ben evde işte mantı açıyorum ve mantı satıyorum.
Hı hı.
Ve çok da iyi bir işte kitlem var ve satışımı yapmaya devam ediyorum. Şahıs şirketi açmaya karar verdim. O zaman sadece benim evime gelip baktıklarında işte evet bunu üretebilecek kadar bir alanı var ama bir taraftan da aslında hijyen şartlarını sağlıyor muyum, sağlamıyor muyum gibi bir denetimden de geçmem gerekirmiş gibi düşündüm ben bunu.
Tabii onu söyleyelim.
<laughs> Öyle mi?
Aslında oraya da değineceğim. Tabii vergi anlamında geldiğimiz için şimdi aslında bir işletme açarken öncelikle bir belediyeye gitmeniz lazım.
Hı hı. Hı.
Çalışma ruhsatı almanız lazım.
Tamam.
O çalışma ruhsatında siz belediye size oranın her konuda şeyini yapıyor. Yangına uygun mu? Depreme uygun mu? Yapısı müsait mi? Sağlık, hijyen koşulları var mı? Bunların hepsine bakıyor yaptığınız işe göre. Sizin orada çalışıp çalışmama konusunda size bir ruhsat veriyor. Çalışabilme ruhsatı.
Hı hı.
Bunu almadan normalde yasa olarak iş yeri açmamanız lazım.
Hı hı.
Ama bu çok işlemiyor, açılıyor. Ama önerim bu testi yaptırsınlar. İleride sıkıntılardan yani yasal yaptırımlardan korunmuş olurlar kendilerini.
Kendilerini korumuş olurlar.
Yoksa geldiği zaman işte yatır cezayı diyor, gecikmeli yap diyor bunu. Ha gelmeyebiliyor ama gelmemek şey değil. Eğer bu şeyler olursa, uygunluk araştırıyorsa belediye Maliye Bakanlığı onun yapılabilirliği, fiziksel durumuna, üretimin durumuna göre karar veriyor. Hijyen, güvenlik, binanın durumu konusunda belediye karar veriyor. Bu yüzden yasal olarak iş yeri açılmadan önce belediyeden o yerin uygunluğuna ilişkin almak gerekiyor.
Uygunluğunu almamız gerekiyor. Anladım, teşekkür ederim. Bir de aslında şahıs şirketinin avantajlarından böyle daha önce konuştuğumuzda desteklerden yararlanmak gibi başlıktan bahsetmiştik.
Hı hı.
Şahıs şirketi açtığımızda hem işte bankaların da oluyor bildiğim kadarıyla ya da bölge bölge farklı kurumlarına destekler oluyor. Bu tür desteklerden yararlanabilmek için de bir avantaj olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii tabii şöyle düşünün. Yani bir bankaya gittiğinizde ne iş yapıyorsunuz diye bakacak.
Hı hı.
Bu size kredi vereyim ama borcunuzu ödeyebilecek misiniz diye bir değerlendirme yapacak.
Hı hı.
Bunu nereden bakacak? En başta bakacağı yer iş yeriniz var mı?
Hı hı.
Ne kadar gelir elde ediyorsunuz? Sizin elde ettiğinize gelire göre verecek. Eğer bir başka bir destek kriteri yoksa. Yani o KOSGEB'in yaptığı destekler falan var. O mesela bazen kefalet garantisi veriyor.
Hı hı.
Sizin kazancınıza bakmadan vergi verebiliyorlar. Yani kredi verebiliyorlar.
Hı hı.
Ama o ayrı. Yoksa size başvurduğunuz zaman ilk önce sizin bir ne yaptığınızı, bu borcu size verdiği desteği karşılayıp karşılayamayacağınız konusunda bir bilgi sahibi olmak istiyor. Bunlar nedir? Ruhsatınız iyi mi? Vergi levhanız var mı? Kazancınız yerinizde mi? Bir esnaf odasına kayıtlı mısınız? Bu gibi soruları sorarlar ve bu bilgileri isterler. Onlara bir güvence vermelisiniz.
Hı hı.
Banka yoksa vermez.
Yani aslında bu güvenceyi sağlayabileceğimiz şeylerden bir tanesi de şahıs şirketi kurmuş olmak.
Şahıs şirketi açtığınız zaman ne yapıyorsunuz? İşte iş yerinizin belediyenin gösterdiği kurallara uygun olduğunuzu, devre verginizi ödediğinizi, bir kazancınızın olduğunu, vergi ödemeniz bir kazancınız olduğunu anlamına gelir.
Hı hı.
Bir odayı, mesleki bir odaya kaydolduğunuz, mesleki bir örgütünüzün olduğu, yani yasal bir insan olduğunuzu ispat ediyorsunuz ve o zaman bankaların size bakışı değişiyor.
İspat etmiş oluyoruz aslında. Hı hı.
Yani bu insanlar birbirine bakan da aynı, gene iki tanımadık insanı karşı karşıya getirin. İletişime geçtikleri zaman bir takım güvence isterler. Banka farklı değil yani.
Tamamdır. Benim için gayet net oldu. Çok teşekkür ederim. En baştan başlarsak aslında bir şahıs şirketi açmak istiyorsak özellikle yapacağımız iş yerinin neresi olduğu ve yapacağımız işi netleştirip gidip bu konudaki başvurumuzu yapıyoruz. Olabildiğince profesyonel destekle ilerlememiz gerekiyor ki yasal süreçleri, vergilendirmeyi bir şekilde kaçırmayalım ve aslında tüm bu süreçte yapılması gerekenlerle ilgili de sürekli bir beyan veriyor oluyoruz. İşte iş.
Maliyetleri iyi hesaplayacağız. Ona da dikkat edelim.
Hı hı.
Bir de az evvel söylemeye çalışmıştım. Hani biz hep ticari kişi işletmesiyle ilgili düşünüyoruz ya da esnaf muafıyla ilgili istiyoruz. Onlar arasında bir basit usul vergilendirme var. Orada muhasebeciye ihtiyaç duymuyorsunuz. Gidiyorsunuz vergi dairesinin açılışını yapıyorsunuz. Şartlar uygunsa basit usul mükellef oluyorsunuz. Orada kazancınıza göre vergi vermiyorsunuz. Bir standart vergi var. Onu ödüyorsunuz. Ve bildirimlerinizi de bağlı olduğunuz oda yapabiliyor. Öyle bir yetkisi var. İsterseniz mali müşavirle çalışıyorsunuz. İsterseniz odanız bunu yerine getiriyor. Böyle bir üçüncü alternatif de var. Yani küçük işletmeler, daha az maliyetli şeyler bunu tercih edilebilir ama Maliye Bakanlığı bu tür ticari işletmelerin ne zaman kaldıracağı belli olmaz, onu da söyleyeyim.
Tamam.
Çünkü hep
Şu an için biz sadece şu günkü bilgiyi veriyoruz diyelim o zaman.
basit usulü kaldırabilirler yakında.
Tamam, peki, çok teşekkür ederim.
Bir de bir şey daha söyleyeyim. Şimdi burada başvuruyu şeyden yapabiliyorsunuz.
Buyurun lütfen.
Elde dilekçeyle de yazabiliyorsunuz. E-Devlet'ten de başvuru yapabiliyorsunuz.
Bu güzel kolaylık.
Kolaylık. Yani E-Devlet'e girip çabuk da sonuçlanıyor. Sadece bir yoklamaya bakıyor. Bunu bitirdikte bu başvuruları yapıp yasal, ticari yasal bir kimlik aldıktan sonra destekleri araştırıp Aile Bakanlığı, KOSGEB, bankaların bu konudaki destekleri var. Bulunan yere göre değişiyor. Coğrafi yere göre, kimliğe göre, kadın, o çocuk olma durumuna göre, genç olma durumuna göre değişik destekler var. O destekleri bulunan yerin ilgili birimlerinden, devletle ilgili görüşülüp oradaki duruma uygun destekler alınabilir. Ama o destekleri bu bahsettiğim ticari kimliği aldıktan sonra yapabilirler diye söyleyeyim ben.
Tamam, çok teşekkür ediyorum paylaştıklarınız için. Bizim için aydınlatıcı oldu.
Ben teşekkür.
Biraz daha böyle kafamızda şekillendiğini düşünüyorum. Zaten her işletme sahibi, girişimci kadın kendi işiyle ilgili olarak en iyi kararı, en doğru karar verecektir. Eğer sorularınız varsa bununla ilgili bize yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. <laughs>